Kur'an-ı Kerim'de öyle bir olağanüstü ruh ve mucizeler var ki bir yerde okununca Müslüman olsun ya da olmasın herkesi etkileyebiliyor ve ruhlarına dokunabiliyor. Peki ya bu Kur'an-ı Kerim'i dinleyen kişiler dünyanın en büyük ülkelerinin başkanları ve kralları ise ne tepki vereceklerdir bakalım. Bu videoda Amerika ve Avrupa ülkelerinin liderlerinin Kur'an-ı Kerim'e verdikleri tepkiye ve ne kadar çok etkilendiklerine bakacağız. Hatta bununla yetinmedik, Kur'an-ı Kerim'i kendisi okuyanlar bile olmuştur. Onun için videomuzu sonuna kadar izlemenizi rica ediyoruz. Başlamadan önce beğeni butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. sekizinci. Donald Trump. Eski A B D lideri Donald Trump'ın İslam'a karşı ne kadar düşmanlığıyla bilinse de bir gün eşiyle beraber Müslüman bir düğün merasimi içinde bulunmuştu. Dikkat çeken tarafsa ne kadar çok saygı göstermesi ve konsantre bir şekilde Kur'an'ın sözlerine ve ayetlerine odaklanmasıydı. Tepkisi de bu şekildeydi. yedinci. Kraliçe Elizabeth. Kraliçe bir gün Türk bir camiyi ziyarete geldiğinde İslam'a uygun tesettürle girmesi ve Kur'an-ı Kerim'i dinlemesi dikkatleri çekti. İzleyelim. Gördüğünüz gibi kraliçenin yüzünden de belli olduğu üzere Kur'an-ı Kerim'in okunuşunu kalpten dinliyor ve bu muhteşem okuyucunun okuduğu ayetleri dikkatlice dinlemesi gözlerden kaçmadı. altıncı. Kate ve William. Prens William ve eşi Kate, Britanya Krallığı'nın gelecekteki kral ve kraliçesi, Pakistan'ın en ünlü camilerinin birini ziyaret etmişlerdi. Görüyoruz ki Kate, camiye ve İslam'a olan saygısını göstererek Pakistanlılar gibi başörtüsünü takmış, tesettüre girmişti. Sonrasında prens ve prenses caminin halısına oturdular ve gösterdikleri saygı bakışlarından ve hareketlerinden son derece barizdi. Kate ise muhteşem okuyucunun Kur'an-ı Kerim okuyuşuna ne kadar çok etkilendiğini saklayamadı ve yüz ifadesinden belli oldu. beşinci. Erdoğan Kur'an okuyor. Müslüman Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan ise İslam'a gösterdiği sevgi, İslam'a her zaman verdiği önem ve Kur'an-ı Kerim'i çocuklara ezberletmeye verdiği destekle biliniyor. Belirtmeliyiz ki Arapçayı çok iyi seviyede bilmese de Erdoğan doğru tecvidli bir şekilde ve güzel bir ses tonuyla Kur'an-ı Kerim'i okuyabiliyor. Yakın zamanda da Erdoğan'ın güzel bir ses tonuyla Kur'an okuyuşunun videoları yaygın bir şekilde paylaşılmıştı. dördüncü. Justin Trudeau. Kanada Başbakanı Justin Trudeau, Müslüman bir ünlü şahsiyetin cenaze törenine katılmıştı ve büyük bir Müslüman grubu arasında yer alarak Kur'an-ı Kerim tilavetini dinlemişti. Kutsal Kur'an'a gösterdiği büyük saygı ve duygu dikkatten kaçmamıştı. üçüncü. Obama. Eski A B D Başkanı Barack Obama birkaç Müslüman şehidin cenaze merasimine katılmıştı ve orada bu küçük çocuğun ince sesiyle Kur'an okuyuşunu dinlerken tepkisi kameralara şöyle yansıdı.
İkinci. Harry ve Meghan. Prens Harry ve eşi Meghan, Güney Afrika'da bulunan bir camiyi ziyarete gitmişlerdi. En çok eşi Meghan'ın İslami tesettür giyişi ve cami halısında oturduktan sonra pür dikkat ve tam ilgiyle Kur'an-ı Kerim'in tilavetini dinlemesi dikkatleri çekti. Ve sonuncu olarak da Vladimir Putin. Tarih boyunca en önemli şahsiyetlerden biri sayılan Rusya lideri Vladimir Putin ise Kur'an-ı Kerim'i dinleyişiyle ilgili bir video yayınlamamıştır. Ancak daha fazlasını yapmıştır. Çünkü kendisi yakın zamanda farklı ülkelerin liderleriyle olan bir toplantısında Kur'an-ı Kerim okumuştu ve ayetlerinden örnek vermişti. Okuduğu ayet ise Ali İmran suresinin yüz üçüncü ayetiydi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kişiler idiniz de o gönüllerinizi birleştirmişti ve onun nimeti sayesinde kardeş kimseler olmuştunuz. Haşr suresi ayet yirmi birde Cenab-ı Hak buyuruyor. Eğer şu Kur'an'ı bir dağ üzerine indirseydik, o dağı Allah korkusundan alçalmış ve paramparça olmuş görürdün. Başka bir ayette, şu Kur'an insanların kalp gözlerini açacak bir nur, sağlam bilgi edinmek için bir hidayet ve rahmettir buyurulmaktadır. Diğer bir ayet ise şöyledir. Bu Kur'an insanlar için bir beyandır. Müttakiler için de bir hidayet ve rahmettir. Şu dünya dershanesinde her Müslüman Kur'an'ın bir talebesidir. Her şeyden evvel okuyup anlayarak amel edeceğimiz ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. O ezelidir, ebedidir. Daima genç ve tazedir. O Allah'ın kelamı, Allah'ın fermanıdır. Hakiki mürşit ve rehber Kur'an'dır. Dünya medresesinin en büyük muallimi olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed bize Kur'an'ı ders vermiş. Onu okumayı, içindekilerle amel etmeyi emretmiştir. Şu hadis-i şerifleri dikkatle dinleyiniz. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenip öğreteninizdir. Ümmetimin en faziletli ibadeti Kur'an okumaktır. Muhakkak Kur'an bir zenginliktir ki onun üstünde zenginlik olmadığı gibi onunla beraber de fakirlik yoktur. Kendisine Kur'an nasip olan kimse başkasının kendisinden daha zengin olduğunu zannederse Allah Teala'nın ayetleriyle alay etmiş uttur. Demir paslandığı gibi şu kalpler de paslanır buyurdu. Cilası nedir ya Resulallah diye sorulunca Kur'an okumak ve ölümü hatırlamaktır buyurdu. Ashab-ı kiramdan Ebu Hureyre bu mevzuda şu açıklamayı yapıyor. Hangi evde Kur'an-ı Kerim okunursa orada bolluk ve bereket çoğalır. Şeytanlar uzaklaşır ve melekler oraya dolarlar. Hangi evde Kur'an okunmazsa o evde darlık, sıkıntı, huzursuzluk baş gösterir. Rahmet melekleri oradan uzaklaşır ve şeytanlar orayı istila ederler.
Aziz kardeşlerim, Allah katında Kur'an'dan daha üstün şefaatçi yoktur. Bir Müslüman Allah rızası için Kur'an-ı Kerim'i okuduğu zaman melekler onun etrafında toplanırlar. Onun alnından öperler. O kul için Allah'tan af ve mağfiret dilerler. Kur'an kalplere kuvvet ve gıdadır, ruhlara şifadır. Onu tekrar tekrar okumaya ihtiyacımız vardır. Gıdanın tekrarı kuvveti arttırdığı gibi Kur'an-ı Kerim'i tekrar okumak da manevi gıdamızın kaynağıdır. Kur'an hem zikirdir, hem fikirdir, hem hikmettir, hem ilimdir, hem hakikattir, hem şeriattır. Hem sadırlara şifa, müminlere hüda ve rahmettir. Bir ana babanın çocuklarına karşı en mühim vazifesi onlara Kur'an öğretmektir. Kur'an terbiyesi vermektir. Hususan tatil devresi bu iş için bir fırsattır. Kaçırmayalım. Her çareye başvuralım. Yavrularımızı Kur'an ve iman dersleriyle tanıştıralım. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu tavsiyelerine kulak verelim. Kur'an okuyunuz. Zira o Kur'an okuyanlara kıyamet gününde şefaatçi olarak gelecektir. Evlerinizde çok çok Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an okunmayan evde hayır az, şerse çok olur ve o ev halkı daima sıkıntılı ve huzursuzdur. Kalbinde, kafasında Kur'an'dan hiçbir ayet bulunmayan kimse harap bir ev gibidir. Kur'an apaçık bir nur, hakim ve zikir ve en doğru yoldur. Muhterem Müslümanlar, hasta kalplerin şifası Kur'an okumaktır. Hasta milletlerin kurtuluş reçetesi Kur'an'a sarılmaktır. Dinimizin temeli Kur'an olduğu gibi İslam aleminin temeli de Kur'an'dır. Yeryüzünde hakimiyet Kur'an'ın hakkıdır. İstikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak, hakim hakaiki Kur'aniye ve imaniye olacak. Asrımız Kur'an asrıdır. Dünya milletleri İslam'a koşuyor. Dinsiz, imansız, Kur'ansız hiçbir milletin yaşayamayacağı yavaş yavaş anlaşılıyor. Bütün dünyada Kur'an'a bir dönüş ve yöneliş vardır. Kur'an'ın nuru dünyayı saracaktır. Şu ahir zamanda maddi elektrik, ışık, nur her yere ulaştığı gibi manevi elektrik olan Kur'an ve iman nuru da ulaştırılmalıdır. Kur'an'ın hakikatleri her eve, kalbe ve kafaya hakim olmalıdır. Mülk Allah'ındır.